Şimdi Bursa'ya çevirelim kameralarımızı. Kentteki seçim çalışmaları acaba ne durumda? Sokaklar ne söylüyor? AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan, C N N Türk spikeri ve editörü Serra Taşkıran Özgür'ün sorularını yanıtladı.
Evet, seçime sayılı günler kaldı. Türkiye on üçüncü Cumhurbaşkanı seçecek ve ülkenin her bir köşesinde seçim hazırlıkları yapılıyor. Biz de şu anda Bursa'dayız. Yanımda AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan var. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Bursa'da nasıl bir seçim hazırlığı yapılıyor şu an?
Valla çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Çünkü AK Parti'nin genel özelliği bir seçim bittikten sonra diğerinin başlaması olduğu için biz hiç oradaki yoğunluğumuzu bırakmadık. O yoğunlukta devam ediyoruz. Tabii bir hedefimiz var. Bir önceki seçimde Cumhurbaşkanımıza yüzde elli beş oranında bir oy çıkmıştı. Ki Bursa'nın bir başka özelliği daha var. Türkiye ortalamasının genelde üç puan üzerinde hep oy çıkar Bursa'dan. Bursa özelliği itibariyle biz de o bir önceki yüzde elli beş oranında oranının daha altına kalmamak için, üzerine çıkmak için çok ciddi bir çalışmamız var. Milletvekilliği listelerimiz çok güzel. Biliyorsunuz Bursa'da en son dönemde Sanayi Teknoloji Bakanımız Bursa'ya geldi. Önceki dönem İçişleri Bakanımız ve Genel Başkan Yardımcımız Efkan Bey var. Onunla beraber yirmi milletvekili adayımızla çok güzel çalışıyoruz. Sandık kurullarımızı toparladık. Sandıklarla ilgili bir başkalarının bahsettiği gibi biz de güvenlik önlemlerimizi aldık. Avukatlarımızı, okullarımızı bu tarz temponun içerisinde çok güzel bir çalışma götürüyoruz. İnşallah bu dönemde Cumhurbaşkanımıza Bursa'dan çok güzel saha çalışmasıyla beraber bir neticeye ulaşacağımızı düşünüyorum.
Tabii biz de e, milletimiz için en hayırlısının olmasını e, niyet edelim buradan. Şimdi şu anda e, Hanlar bölgesindeyiz. Hemen arkanızda çalışma yürütülüyor. Şimdi ne gibi çalışmalar var? Hem buradaki çalışmadan bahsedelim arzu ederseniz, hem de e, planlar neler, şu anda neler yapılıyor?
Öncelikle bur-, bulunmuş olduğumuz mekanı seçtiğiniz için teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yer burası, anlamlı bir yer. Şundan dolayı neredeyse kırk yılın hayaliydi. Bu kırk yılın hayalini bu dönemde gerçekleştirmiş olduk. Hanlar bölgesi bizim bu tarihi silüetlerin etrafında çok ciddi manada bir çarpık yapılaşma vardı. Çok ciddi bir kapı, kamulaştırma oldu. Dolayısıyla da Çevre Şehircilik Bakanımıza ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir ortam sağlamış oldular. Bursa biliyorsunuz kadim bir şehir. Tarihi bir başkentlik yapmış olan bir şehir olması sebebiyle tarihi değerlerini ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Bununla beraber tabii sadece burasıyla kalmayacağız. Hisar bölgesi dediğimiz ilk Osmanlı'nın kurulduğu dönemdeki alanların da ihyasıyla ve restorasyonuyla yapıp bu çalışmaları devam ettireceğiz.
Önemli olan şu tabii ki her zaman söylediğimiz istikrar her zaman için kazandırıyor. Son yirmi bir yıl içerisinde Bursa'da kazandırdıklarımıza baktığımızda Türkiye'de olduğu gibi Bursa'da da bir yansımasını görüyoruz. Çünkü Bursa'nın bir özelliği daha var. Sanayi şehri. Dolayısıyla da bu istihdam şehri olması sebebiyle çok ciddi manada göç alıyor. Ama en önemli özelliği sanayi teşvikleri ve sanayiyle ilgili istihdama katkıları sebebiyle neredeyse on yedi milyar civarında bir ihracatla Türkiye'nin ilk üçünde yer alan bir şehir. Bu özelliğinden dolayı da ciddi manada Bursa'ya da yatırım geliyor. En son dönemde yaptığımız yatırımlara baktığımızdaki ciddi projeler var. Ee, şimdi geçtiğimiz hafta itibariyle projeleri kontrol ettiğimde üç yüz altmış bir tane şu an hayata geçmesi gereken ve devam eden projelerimiz var. Ama en önemlileri dediğimiz zaman son dönemde her yerde olduğu gibi Bursa'da da işte otobanlarımız, çift yönlü olan otobanlarımız, şehir hastanelerimiz ki onun yerine bir tanesini daha ilave ediyoruz. Yeni yaptığımız şehir hastanesi bin üç yüz elli beş yataklı, bin üç yüz on beş yataklı bir hastaneyi daha tekrar devreye giriyor. Bununla beraber hızlı tren hattımız inşallah bir sonraki yıl faaliyete geçmiş olacak. Bununla birlikte tekrardan şehir hastanesine beraber raylı sistem, bunları hem genel merkez bütçesiyle, yani merkezi hükümet bütçesiyle yerine getiriyoruz, hem de yerelin de teşvikleriyle beraber yerine getiriyoruz. Baktığımızda on yedi sanayi bölgesiyle beraber ve bu sahadaki istihdam ve cari bütçeye destekleri itibariyle Bursa'nın bir özelliği var. Sağ olsun merkezi destek olarak da buraya ciddi manada yatırımlar oluyor. Bahsettiğim gibi son dönemde yapılmış olan yatırımlar özellikle hızlı trendir, raylı sistemdir, şehir hastaneleridir ve bununla birlikte kamuya olan yatırımlarımız milletimizin çok ciddi manada takdirini kazanıyor. Bu bizim için önemli. Yaklaşık iki yüz milyardan fazla Bursa'ya yatırım yapıldı AK Parti hükümetleri döneminde. iki yüz milyarı işte bunun pandemiden sonraki değerlemesi hariç, onu söyleyeyim. Yani pandemiden önceki rakamlarla yola çıktığım zaman iki yüz milyar civarında bir yatırım. Bu da bizim için ciddi manada bir moral motivasyon sağlıyor. Çünkü vatandaşımız da Bursa'da yapılan hizmetleri bizatihi hissediyor ve yaşıyor. Yaşanabilecek bir şehir. Dolayısıyla sadece Türkiye'nin değil, dünyanın huzur listelerinde ilk yirminin içerisinde olan dünya skalasından bahsediyorum. Bir huzur kentinde yaşıyoruz. Bizim derdimiz de bundan sonraki süreçte de hem bu yirmi bir yıllık tecrübeyi sahaya geçirmek ki bununla beraber son dönemde Türkiye'deki yapılan icraatlara baktığımızda savunma sanayi ile alakalı sanayide yapılan gelişmeler ciddi katkılar olmaya başladı. Bu da bizim Bursa özelinde bizim e, gurur duyduğumuz tablolar diyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu yirmi bir yıllık tecrübenin akabinde bahsettiğim üç yüz altmış bir tane projenin Ki bir tane daha çok önemli bir proje var. Onu da bahsetmek isterim. Bizim şu an İstanbul-İzmir otobanı diye bahsettiğimiz alan normalde Bursa'nın içerisinden geçiyor. Bursa'nın içerisinden geçmesi sebebiyle zaman zaman bayramlarda o en yoğun olduğu dönemlerde bir sıkışma oluyordu. Kısmetse önümüzdeki süreçte Kuzey Otobanı dediğimiz yeni bir otoban yapılacak. Bunun da ihalesi bir yıl önce bitirildi. İhale çalışması yapılıyor, projeleri yapılıyor. Eğer bu da yapılırsa İzmir-İstanbul arası, İstanbul-İzmir arası dediğimiz mesafe o üç buçuk saatten daha kısa bir süreye inmiş olup bu da olacak ve Bursa için hem Türkiye için ciddi bir kazanım olacak. Bizim derdimiz hizmetlerimizi anlatmak. Bununla ilgili Bursa'ya bu önümüzdeki süreçte yapılabilecek katkılarla ilgili olan e, hizmetleri vatandaşımıza aktararak bunları sunmanın derdindeyiz.
Peki, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Evet, AK Parti Bursa İl Başkanı Davut Gürkan notlarını iletti. Sözü bulunduğumuz noktadan, Bursa'dan tekrar stüdyoya bırakalım.
Efendim bugün tamamlıyoruz gün ortasını. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Güzel bir gün olsun. Hoşçakalın.